Herkese merhaba. Etapür'le Senin Cildin, Senin Hikayende bugün akne probleminden bahsetmek istiyorum. Konuğum sevgili Bilge. Hem akneden bahsedeceğiz hem de Bilge bana merak ettiği soruları soracak. Akne cildimizin herhangi bir döneminde karşılaşabildiğimiz, çok da keyif almadığımız bir problem. Sebepleri çok çeşitli olabilir. Genetik kökenimiz, hormonlarımızın durumu, metabolizmamız, stresimiz, cildimize sürdüğümüz ürünler gibi pek çok faktör akneye sebep olabilir. Tabii akne ergenlikle birlikte, yani hormonların aktive olmasıyla birlikte çok erken yaşlarda başlayan bir problem ama bu demek değil ki ergenlik bitince sona eriyor. Çok daha ileri yaşlarda da hayatın çeşitli dalgalanma dönemlerinde akne ile karşılaşabiliyoruz. Akne'de 3 temel bakım yine öneriyor olacağım size. Birinci adım iyi bir temizleme, ikinci adım etken maddelerle tedaviye destek, üçüncü adım da cildin nemini koruma ve güneşten koruma olacak. Şimdi bu aşamada Bilge'ye sorarak başlayayım. Sevgili Bilge, kaç yaşındasın?
22 yaşındayım.
Sen de hayatında herhangi bir dönemde akne problemi yaşadın mı?
Evet, tabii ki dönem dönem zaten akne problemlerim oluyor. Özellikle de çok fazla sık seyahat ettiğim dönemlerde hem mevsim değişimi hem de kendi beslenme düzenim de değiştiği için dönem dönem akne problemlerim oluyor.
Evet, Bilge seyahatten bahsetti. Gerçekten rutinimiz bozulduğunda, seyahat ettiğimizde ya da yediğimiz, içtiğimiz şeyler değiştiğinde, uyku düzenimiz bozulduğunda akne ortaya çıkabilir. Çünkü bütün bunlar vücudumuzun stres olarak algıladığı ve dolayısıyla hormonlarımızın değiştiği dönemler oluyor. Peki sen günlük rutininde neler yaparsın?
Tabii ki en başında sabah kalktığımda temiz bir ciltle uyanmak için mutlaka gece rutinlerimi neredeyse her gece uygulamaya çalışıyorum. Sabah kalktığımda zaten temiz bir ciltle uyandığım için yüzümü tekrardan bir tonikle ya da suyla beraber herhangi bir ürün kullanmadan temizliyorum. Daha sonrasında güne tabii ki güneş kremiyle başlıyorum ama kuru bir cilt tipine sahip olduğum için nemlendirme adımını da mutlaka unutmuyorum.
Yapmaya çalışıyorsun.
Aynen öyle.
Çok güzel. Şimdi burada cilt kuru olmasına rağmen Bilge'nin zaman zaman aknelerinin olduğunu görüyoruz. Cilt yağlı olduğunda tabii ki bu daha sık karşımıza çıkıyor. Rutinde burada önemli olan Cilt tipine göre bir yıkayıcı ve tonik seçiyor olmak. Sabah ve akşam cildin temiz olması çok çok önemli. Kuru ciltler biraz daha nemi koruyan yıkayıcılar ve tonikler. Yağlı ciltlerde tabii ki cildin kendi salgıladığı o yağ asitlerini uzaklaştıracak yıkayıcı ve tonikler tercih edebilirler. Çünkü cildin salgıladığı yağ asitleri gözeneklerde birikip tıkanmalara yol açıyor ve bu tıkanmalar daha sonra akneye dönüşerek işte bütün bu problemi ortaya çıkartıyor. Peki bunun yanı sıra yediğine, içtiğine ve egzersizine de dikkat ediyor musun?
Evet, tabii ki. Zaten profesyonel bir spor geçmişimden dolayı günlük hayatımda da mutlaka rutin bir spor yapmaya çalışıyorum. Ama yine tabii ki sık seyahatlerim yüzünden buna bazen aksıyor diyebilirim. Ama yine de rutinlerimi yanıma almaya çalışıyorum.
Güzel.
Günlük olarak güneş kremlerimi, en basitinden normal nemlendiricilerimi kullanmaya çalışıyorum.
Çok güzel. Burada bahsetmek istediğim şöyle bir şey var senin söylediğin konuyla alakalı. Şimdi yediğimiz, içtiğimiz, sporumuz neden çok önemli? Çünkü artık akne lokal bir problem olarak değil, yani sadece gözenek problemi olarak değil de sistemik enflamatuar bir hastalık olarak tanımlanıyor. Bu yüzden vücudumuza iyi bakmamız çok çok önemli. Akne olduğu zaman ya da akne olmaması için cildimize bakmak için çeşitli aktif etken maddeler kullanıyor olmak öneriyoruz. Yani günlük rutininizin içerisine gözeneklerinizi işte bu yıkama ve tonikleme basamağından sonra iyice sıkı tutabilecek, oradaki birikimleri önleyebilecek bir takım aktif içerikler öneriyoruz. Örneğin salisilik asit bunlardan biri. Keratolitik etkisiyle cilt döngüsünü düzenliyor. Bir diğer içerik daha önce bahsettiğimiz alfa hidroksi asit gruplarından glikolik asit olabilir. Ve yine bir üçüncü içerik olarak da aknenin enflamatuar özelliğini baskılayan, akne çıkışını önleyen ve cilt bağışıklığını güçlendiren propolis gibi bir takım etken maddeler tedavide destek olarak kullanılabilecek etken maddeler. Ardından da senin de söylediğin gibi iyi bir nemlendirici ve güneş kremi rutinimizde olmalı. Sen peki bunlar içerisinde en çok hangi etken maddeyi seviyorsun? Seçtiğin böyle bir etken madde ya da rutinde bir etken madde yer alıyor mu?
Nemlendiricilerde genellikle doğal içerikli olmasına dikkat ediyorum.
Hı hı.
Cildimi kurutmamasını, yani kullandığım tonikler, yıkadığım jeller cildimi kurutmamasına dikkat ediyorum.
Evet.
Akneli genelde hep şöyle bir algı oluşuyor. Kuru ciltler daha çok akne problemi yaşamamak için cildimi daha çok kurutan Ya da akne problemi olmasın diyerekten ürünler tercih ediyorlar.
Evet.
Ama ben bunlardan kaçaraktan birazcık daha çok nemlendirici, işte gözeneklerimin sıkılaşması için salisilik asiti kullanmaya çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet, burada bahsetmemiz gereken en önemli şey bu tedavinin kişiye özel planlanması gerektiği. Yani daha kuruya dönük bir ciltte etken maddenin ona göre konumlandırılması gerekir. Lekeye meyilli ciltlerde ona göre konumlandırılması gerekir ya da aşırı yağ salgısı olan bir ciltse ona göre bir günlük rutin oluşturmak gerekir. Bu noktada senin bana sormak istediğin başka sorular var mı?
Evet, tabii ki de. Hazır buradayken mutlaka sorularımı sizlere sormak istiyorum.
Evet. Tabii.
Öncelikle ben cilt problemlerinde akne problemi ile sivilce arasındaki farkı merak ediyorum.
Hı hı.
Bunu sormak istiyorum.
Evet, aslında sivilce ile akne birbirinin aynısı. Akne daha tıbbi bir terim, sivilce biraz daha halk arasındaki kullandığımız kelime.
Hı. Diğer bir sorum ise ilaç kullanmak, kozmetik, dermokozmetik ürünler arasında kararsız kaldığım dönemlerde nasıl bir yol izlemem gerekiyor?
İlaç kullanımı için aslında iyi bir şekilde hani cildinin değerlendirilmesi. Dolayısıyla bunun için bir dermatoloğa gitmeni önerebilirim. Dermatoloğunuz eğer cildinizde tedavi gerektiren bir hastalık boyutunda bir durum varsa o zaman size ilaç içerikli bir reçete oluşturacaktır. Ama bunun yanına tabii ki mutlaka günlük kozmetikleriniz, günlük rutinlerinizde yer alacaktır. Dolayısıyla ikisi birbirine destek olacak şekilde o kişiye özel olarak planlanıp bence uygulamaya geçmeli.
Bir diğer sorum ise akne problemi yaşıtlarımın da büyük bir sorunu. Fiziksel etkisinden yanı sıra daha çok özgüvenimizi, dolayısıyla da sosyal hayatımızı etkiliyor.
Hı hı. Evet.
Bu noktada bu süreci en hafif atlatabilmek, normalleştirebilmek adına neler önerirsiniz?
Her şeyden önce şunu söyleyeyim. Birkaç tane sivilce sizin güzelliğinizi bozamaz. Her halinizle, olduğunuz halinizle güzelsiniz. Ama tabii ki yine sizi değerlendirip, muayeneniz yapılıp nerede problem var ona yönelik bir müdahale edip mutlaka bir nokta atış bir reçeteyle sizi bundan kurtarmak mümkün. Çünkü kimi kişi sadece dıştan sürme ilaçlarla iyileşebiliyor. Kimi kişinin ağızdan alınan bir takım ilaçlara ihtiyacı olabiliyor. Bunun yanı sıra yapmanız gereken en önemli şey yediğinize, içtiğinize, uykunuza ve egzersizinize dikkat etmek olacak. Özellikle senin yaş grubundaki gençler için en önemli nokta bence bu.
Bir diğer sorum ise akne deyince bu konu hakkında çok fazla yanlış bilgiye maruz kalıyoruz.
Hı hı.
Bu problemle başa çıkabilmek için en sade, en doğru yol ne?
Bence aslında günlük rutininize böyle Etat Pur gibi biraz daha doğal ve saf içerikleri barındıran belki bir seriyle oluşturmak iyi bir fikir olabilir. O kişinin işte o cilt dengesini bozmayacak, yani yağlıyı kuruya, kuruyu dengesiz bir yağlanmaya çevirmeyecek şekilde bir rutin oluşturmak gerekir. Güneş kremini de buna eklemeyi unutmamak gerekir.
Bir diğer sorum ise aslında bu konuşmamız içinde de geçti. Cilt tipiyle akne problemini ilişkilendirebilir miyiz? Mesela cildim kuru ama yine de akne problemim olabilir mi?
Hı hı. Evet, yaştan da bağımsız, cilt tipinden de bağımsız olarak akne çeşitli dönemlerde karşımıza çıkabilir. İşte senin gibi böyle ergenlikten 20'li yaşların başına ya da daha sonra 30'lu 40'lı yaşlarda, hatta daha ileriki dönemlerde de akne görebiliyoruz. Bunun sebebi tamamen içerideki o hormonal denge, düzen. Beraberinde kullanılan ürünler çok önemli. İşte cilt kuru diye aşırı yağlı bir içerikte nemlendirici kullanılmaya çalışıyorsa o gözenekleri tıkayabilir ya da bir takım böyle işte renklendiriciler gözenekleri tıkayabiliyor. Bunların kullanılmamasını önerebilirim ve yine işte cildin çeşitli dönemlerde yapısı değişebilir. Yani ergenlik ve gençlik döneminde daha karma veya yağlıya dönük bir cilt bir takım hormonal değişikliklerden sonra daha kuruya ve hassasa dönebilir. Bu dönemlere uygun da günlük rutin oluşturulmalı.
Akne ve cilt problemleriyle ilgili yapılan en büyük hatalardan bir tanesini bizlere söyler misiniz?
Tabii, seve seve. Bence bu akne problemiyle ilgili yapılan en büyük hata bunun lokal bir problem zannedilmesi. Halbuki akne dediğim gibi aslında içten gelen enflamatuar bir hastalık kabul ediliyor. Dolayısıyla tek bir hani noktaya yönelmek değil, vücudun bütününe, genel sağlığımıza dikkat etmek gerekli.
Benim sorularım bu kadardı. Çok teşekkür ederim cevaplarınız için.
Umarım faydalı olmuştur. Ben teşekkür ederim.